Pınar Deniz saçlarını değiştirmek için çok istekli ama önünde bir engeli var. Ünlü oyuncu Pınar Deniz, saçlarını değiştirmek için oldukça istekli olduğunu ancak önünde bir engel olduğunu dile getirdi. Pınar Deniz, Yargı dizisindeki başarılı performansının ardından 3. sezonuyla Eylül'den itibaren izleyicilerle buluşmaya devam edeceğini duyurdu. Ayrıca Disney Plus platformunda yayınlanan Aktris dizisinde de farklı karakterlere bürünerek hayranlarına farklı bir yönünü gösterdi. Aktris dizisindeki değişimleriyle izleyenleri şaşırtan Pınar Deniz, imaj değişikliği yapmayı çok istemesine rağmen, bir marka ile işbirliği yapması ve mevcut saç modelinin kendisine en uygun olduğuna inanılması nedeniyle değişiklik yapamadığını belirtti. Ancak ünlü oyuncu, bu duruma rağmen gelecekte yer alacağı projelerde farklı saç şekilleri denemeyi arzuladığını ifade etti. Pınar Deniz, konuyla ilgili olarak şunları söyledi: "Ben tüm saç renklerini denemek istiyorum, bunun için doğru karakterleri bekliyorum. Özellikle saç kesimi konusunda da değişiklik yapmak istiyorum, saçlarımı kısa kestirmek istiyorum. Ancak şu anda bir marka ile çalıştığım için, saçlarımın mevcut haliyle daha uygun olduğunu düşünüyoruz ve kestiremiyorum. Fakat eğer seveceğim bir proje gelirse saçlarımı kısa kestireceğim." Pınar Deniz, gelecekte kendisine uygun bir proje çıkması halinde saçlarını kısa kestirerek yeni bir görünüm denemekten büyük bir mutluluk duyacağını vurguladı. Oyuncunun hayranları da heyecanla Pınar Deniz'in farklı saç stillerini görebilecekleri projelerin geleceğini beklemekteler.